Evet, geldik Kingdom Come Deliverance ikiye. En son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Ben bu tarz gerçekçiliği çok ciddiye alan oyunlara her ne kadar mesafeli olsam da bu oyun benim için bir başyapıttır birader. Oyunun eksileri var mı? Var. Lakin oyun o kadar kapsamlı, o kadar içine çektikçe çekiyor ki oyundan odak noktam hiçbir şekilde kopmuyor hemşo. Lakin atlanılmaması gereken çok önemli bir konu var baba. Bu oyun kesinlikle herkese hitap eden bir oyun değil arkadaşlar. Hele ki işten yorgun argın gelip kafasını dağıtmak isteyen bir adam için kesinlikle uygun değil. Yani direkt anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Günde üç saatlik bir oyun oynama süreniz varsa ve o sürede teferruatı olmayan aksiyon oyunları sizin için ilk öncelikse bu oyun size göre değil abilerim. Çünkü oyun korkunç teferruatlı. Hatta bazı yerlerde gereksiz teferruatlı olduğunu da söyleyebilirim. Önce kötü yanlarından başlayacağım ki finali yine güzel bitirelim. Oyun gerçekçiliğe çok fazla kafa yormuş. Bu tercih de yanında bazı mantık dışı şeyleri öne çıkarıyor. Örneğin bir N P C ile konuşmanız gerekiyor. Mülküne girdiğinde sana sen kimsin, mülküme nasıl girersin diye kızıyor. Hemen N P C ile diyaloğa girdiğinde seninle konuşuyor, sorularına baya baya cevap veriyor. Konunun içine girdikçe giriyorsunuz. Aa, diyalog bitiyor. N P C kaldığı yerden ne işin var mülkümde defol git tarzı bir reaksiyon veriyor. Ya ablacım az önce sohbette benden yardım istedim, muhabbet ettik. Birdenbire ne oldu ki şimdi? Aslında cevabı çok basit. Oyundaki herhangi birinin mülküne gizlice ya da izinsiz girdiğinde sana tepki vermeye programlanmışlar. Ama bunu da görev gereği diyaloğa girmemiz gereken N P C'lerden ayırmamışlar. Onlar da diğer N P C'ler gibi davranıyor. He, bu arada herhangi birinin evine bu şekilde girdiğinde önce kızıyor, çıkmazsan kapışıyorsunuz. Zaten onunla kapışmaya başladığın anda bulunduğun bölgedeki askerler direkt N P C'ye yardıma geliyorlar. Ya para ödüyorsun ya ceza yiyorsun. Cezanın idama kadar yolu var. Karşındaki kişiyi ikna etme imkanın var ama onda da statların yüksek levelde olması lazım. Yoksa hem siktir çekiyor hem de itibarın düşüyor. İtibar da bulduğun bölgedeki insanların sana tavrını etkiliyor. Ama şöyle bir şey var. Çok kolay itibar kaybediyorsun be birader. Oyundaki her N P C ergen sevgili triplerinde. Hoşuna gitmeyen bir şey mi dedin? Hemen ters yapıp itibarını düşürüyor. Ayrıca itibarını belirleyen şey sadece N P C'lerle girdiğin diyaloglarda değil. Üstün başın kirliyse kokuyorsun lan sen gibi muhabbetler yapıyorlar. İşte anlamsız teferruat dediğim yerlerde bunlar. Baba adamın temizlenmesi için yapması gereken herhangi bir yalağa gidip eline yüzüne su çarpması. Adamın kokma olayını gerçekçilik takıntısıyla yapacaksan o zaman bir zahmet temizlenme işini de yüzümüze iki su çarpmasıyla yapmayalım birader. Üstelik sadece o da değil. Bu yemek yeme olayı falan gerçekten irite edici bir dayı. Tamam gerçekçilik de şuydu buydu falan da yemek bulmaya da uğraştırma be birader. Eğlenceli de değil ki bu. Durduk yere anlamsız şekilde uğraşıyoruz. Sadece o da değil. Mesela nalbantlık olayı. Kendi kılıcımızı falan dövebiliyoruz. Lakin görev gereği olmasa dönüp yüzüne bakmayacağım bir olay. Tamam çeşitlilik için yapıyorsun. Zorunlu da değil ama görev gereği yaptığında da çok uzatıyorsun be birader. Mesela bir başka olay da simya olayı. Çok övenler gördüm Twitter'da. Lakin baba eğlenceli değil ki lan. Tarifi bırakıp da tek tek malzemeyi döküp kaynatıyorsun bilmem ne. Boşa zaman kaybı gibi hissettiriyor. Eğlenceli olmayan şey gerçekçi olsa ne olur, olmasa ne olur. Bir başka eleştireceğim olay da save almak için bir iksir satın alman gerekiyor. Ne gerek var baba buna gerçekten? Muhabbetin içine limon sıkmaktan başka bir şey değil kardeşim. Vallahi bak. Ha bak bu uyuma olayı falan güzel. Mesela yorgunluk bastırdığı zaman gözün kapanıyor falan on numara.
Gidip yatacak yer bulmaya çalışmak, yabancı birinin evinde uyuduğun zaman sana ters o yapıp ya para ya ceza demesi, bunlar gülümseten güzel taraflar. Ama işte gerçekçilik takıntısıyla yapılan bazı tercihler eğer iyi ya da sıkmadan uygulanmıyorsa oyunda düşüşe geçebiliyorsunuz. Bir başka eleştireceğim taraf ise oyundaki combat kısmı kesinlikle eleştireceğim taraflardan. Alışması gerçekten süre istiyor. Alıştıktan sonra cidden çok keyifli. Lakin bir süreden sonra çok güçlendiğiniz için yakaladığınız herkesi çok kolay tokatlıyorsunuz. E şimdi sorun nerede diyeceksiniz? Arkadaşlar oyunun combat'ı aslında çok simple. Yani basit. Ama dövüştüğünüz zaman taktiksel dövüştüğünüz için sürekli tetik halinde kalıyorsunuz. Çünkü yanlış bir zamanlama ya da yanlış bir kılıç darbesi çıkardığınızda karşınızdaki kişi sizi kolayca öldürebiliyor. Birden fazla kişiyle kapıştığınızda ise daha da fokus oynamanız gerekiyor. Diğer adamları arkanıza geçirmemek gibi detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani demeye çalıştığım şu. Oyunda düşmanları kolay öldürmeye başladığınızda kendini tekrar etmeye başlayan bir combat sistemi belirginleşiyor. Bu da sürekli aynı şeyi yapıyorum hissine sokup combat'tan bir süre sonra sıkılmanıza yol açıyor. Şunu unutmayın dostlar. Eğer yaptığınız şey rekabet duygusunu devam ettiriyorsa yaptığınız hareketler kısıtlı da olsa eğlence unsurunu devam ettiriyor. E zorluğu çıkardığın zaman da artık bir rekabet kalmadığı için tekrar eden şey gözüne batıyor. Aslında buna en güzel örnek Souls oyunları. Mesela Bloodborne hep aynı dövüş sistemi. Lakin sürekli fokus olduğun için, düşman çeşitliliği fazla olduğu için eğlence unsuru kendini tüketmiyor. İşte bu oyundaki combat sisteminin de sıkıntısı bu. Zor öğrenip sağlam bağlanıyorsun. Ama oyun içi standartsız güçlenmenin önüne geçemediğin için sistemi çökertiyorsun. Benim oyunla ilgili gördüğüm sıkıntılı taraflar bunlardı. Gelelim güzel taraflarına. Bir kere her şeyden önce bu kadar diyaloğun olduğu bir oyunu Türkçe çıkardıkları için teşekkür ederim birader. Ubisoft gibi sikim sonik diyaloglarla doldurdukları oyuna bir de Türkçe dil desteği koymamazlık yapmamışlar. He diyalog demişken ya birader oyunda ana görevler haricinde yan görevlerin her biri birbirinden kaliteli. Adamlar yan görevleri bile salla parti yapmamışlar birader. Normalde böyle büyük açık dünyaya sahip oyunlarda yan görevleri yapmaya gittiğinizde on yan görevin üç tanesi, hadi bilemedin dört tanesi böyle içine çeken bir olay örgüsüne sahip olur. Bak bunu çok ciddi söylüyorum arkadaşlar. Ben hayatımda ilk defa bir oyunun yan görevlerine girerken bakalım bu sefer ne göreceğim heyecanıyla girdim. Bak mesela örnek vereyim, oyunun başında hikaye gereği bir teyze bizi kurtarıyor. Yaralarımızı sarıyor falan. Her neyse oyunun açık dünyasına salıyorlar bizi. Ondan sonra bu teyzenin bir yan görevi beliriyor. Kadın kızından haber alamıyor. Benim için onu bulur musun diyor. Görevi kabul edersen basit bir kızı bulma olayı öyle yerlere gidiyor ki oha olaya gel falan oluyorsun. Ve bu sadece bir yan görev arkadaşlar. Daha neler var neler. Hadi diyelim hiç yan görev yapmadınız, ana görevden devam ettiniz. Ana görevler zaten muazzam. Sıkıldığım bir tane görev olmadı. Sadece oyun gereği kale içinde gizlice bir elemanı öldürmeye gittim. O gizlilik kısmı pek kotaramamışlar. Çok çabuk fark ediliyorsun. Fark edildiğin zaman da ne kadar asker varsa boka üşüşen sinekler gibi direkt başında bitiyorlar. Ama bu sizi yanıltmasın. Oyunun hikayesinden sunumuna kadar her şey çok çok iyi. Yani adamlar sadece çok kaliteli bir ana hikaye yazalım dememişler. Yan görevlere de çok çok kafa yormuşlar. Oyunda ikili diyaloglar falan da çok iyi. Bazı yerlerde çok güldüğüm anlar oldu. Ayrıca yarattıkları dünya muazzam birader. Baktığın her yer Yüzüklerin Efendisi şairden fırlamış gibi. Baktıkça içi açılıyor insanın. Oyunun ana hikayesinde mesaj iletmen gereken bir kaleye gidiyorsun. Diyorsun ki tamam bu kalenin ve diğer küçük kaleler arasında dönecek muhabbet. Tak Oyun seni Kuttenberg diye bir kaleye götürüyor. Büyük sandığın o kale Kuttenberg'in yanında köpek kulübesi gibi kalıyor. Oyunun dünyası gerçekten çok büyük arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim, ben ilk oyunu oynamadım. Oyun sana her ne kadar özet geçse de her şeye rağmen en azından ilk oyunun hikayesini bir göz geçirmenizi tavsiye ederim açıkçası. Normalde ben ilk oyunu da oynayacaktım. Lakin insanlar Combat'ın bundan kötü olduğunu söylediğini görünce bu fikrimden vazgeçtim. Dediğim gibi hikayesini göz geçirmenizde fayda var. Tabii ki oyunun hikayesinden bahsetmeyeceğim. Sadece şunu bilin yeter. Oyunda mesaj iletmeye giderken kamp yaptığımız yere haydutlar saldırıyor, dımdızlak kalıyoruz. Kimse de yanımızdaki adamın soylu olduğuna inanmıyor. Olaylar boka sarıyor. Siz de krala ulaşmaya çalışıyorsunuz. O kral da var ya. Neyse, oynayıp görün. Gelelim oyunun teknik yanlarına. Beni biliyorsunuz, normal şartlarda asla övmeyeceğim şeyler bunlar. Çünkü bu paraları verdiğimiz oyunlar zaten düzgün çıkmak zorunda birader. Bunun bir başarı olarak satılmasına da karşıyım. Lakin günümüzdeki firmaların örnek alması gereken bir durum var. Adamlar bu kadar büyük bir oyun yapıp tertemiz çıkartıyorlar oyunu. Ve bu saygı duyulması gereken bir şey arkadaşlar. Bana kalırsa Kingdom Come Deliverance iki net yılın oyunu ödülüne aday bir oyun. Lakin gerçekçi olmak lazım. G T A çıktığı an bu sene bütün firmalar Kemal Sunal gibi cama ekmek banar. Yani işin özü şu arkadaşlar. Teferruatlı oyunları sevemiyorsanız bulaşmamanız gereken bir oyun. Ama yok ben katlanırım diyorsanız paranızın sonuna kadar karşılığını verecek bir oyun. Neyse, şahsen ben bu oyuna tek kelimeyle bayıldım dostlar. O yüzden benim bu oyuna puanım on üzerinden dokuz. Bakalım Mışko'nun değerlendirmesi ne olacak?
Gelin de bu çocuğun elini öpün. Gelin de, gelin de bu çocuğun elini öpün.
Estağfurullah abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizin için anlattığım her şeyi geri alıyorum. Bu çocuğa devrediyorum.
Allah razı olsun.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın geri zekalılar. Hepinizi kusar biliyor musunuz bu? Bu hepinizi kusar.
Teşekkür ederim.